Herkese merhabalar. Yapı Kredi Yatırım Araştırma Ekibi'nin hazırladığı Sektör Raporları programına hoş geldiniz. Bugün bankacılık analistimiz Oğuzhan'la beraber Borsa İstanbul'daki gelişmeleri değerlendireceğiz. Oğuzhan, nasılsın?
Merhaba Görkem, iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Oğuzhan, istersen bankacılık ve mali kesimle başlayalım. Çünkü hakikaten hem sene başından ilk başta bizim beğendiğimiz, tercih ettiğimiz sektörler arasında yer alıyordu bankacılık. Özellikle bu dezenflasyon sürecinde düşmesi beklenen enflasyon ve faizlerden doğrudan en çok olumlu etkilenmesini beklediğimiz sektörlerin başında geliyordu. Daha sonra sene içerisinde burada sene başındaki kazançlarını bir miktar geri verdi. Ama bugün geldiğimiz noktada tekrar bir toparlanmanın olduğunu görüyoruz ve sanırım fiyatlama konusunda artık biraz daha fiyatlarda bu olumlu gelişmelerin olduğunu düşünüyoruz. Bu bağlamda hani sözü sana vereyim. Hani nasıl çeyreksel sonuçlar da sanırım hemen hemen tamamlandı diyebiliriz aralarda bir iki eksik dışında ama hem beklentiler hem gerçekleşmeler hem de fiyatlamalar konusunda bugünden itibaren baktığımızda neler söylemek istersin?
Kesinlikle senin de belirttiğin gibi bankacılık hisseleri Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin beklentilerin altında kalması sayesinde son iki aylık dönemde, e, güçlü bir performans gösterdi. İkinci çeyrek karlarına baktığımızda araştırma kapsamımızdaki yedi bankanın çeyreklik bazda yüzde on beşlik bir kar düşüşü elde ettiğini gördük. Burada hani olumlu ayrışan bankalar, yani çeyreklik karını arttırabilen bankalar Garanti Bankası ki model portföyümüzde yer alıyor ve T S K B oldu. Bu iki bankada çeyreklik bazda karlılıklarını arttırabildiler. İş Bankası da model portföyümüzde olmasa da alt tavsiyesi verdiğimiz bir banka. Orada da yine bir çeyreklik kar artışı gördük. Diğer bankalarda çeyreklik bazda kar düşüşleri gördük. Buradaki çeyreklik kar düşüşlerinin en temel nedeni aslında hep konuştuğumuz ikinci çeyrekte T L fonlama faizlerinin yüksek seyri kaynaklı T L kredi mevduat makaslarında ve, ve bunun da yansıması olarak net faiz marjlarında yaklaşık ortalamada otuz baz puanlık bir düşüş çeyreklik bazda kaynaklı oldu. Burada Mayıs ve Haziran ayında belirttiğim gibi enflasyon verisi düşük gelince banka hisseleri de artık faiz indirimlerine fiyatlamaya başladı ve daha görece endekse göre olumlu ayrıştılar. E, Merkez Bankası da zaten Temmuz ayındaki toplantısında politika faiz oranını yüzde kırk altıdan yüzde kırk üçe indirdi. Oradan sonraki süreçte ise Ağustos ayında bildiğiniz gibi bir toplantı olmayacak. Bir miktar banka hisselerinde bir kar realizasyonunu gördük. E, buradan farklı sektörlere geçişler olduğunu gördük. Aslında bunu da biraz bekliyorduk. Bunu beklememizin temel nedeni de aslında bankaların iki bin yirmi beş çarpanlarının Garanti bir nokta dörde ulaştı piyasa değeri defter değeri çarpanı iki bin yirmi beş tahminlerimize göre. Diğer bankalar da bir, bir nokta ikiler seviyesine yaklaştı.
Ya bu seviyeler aslında iki bin yirmi beş çarpanı ve iki bin yirmi beşin sermaye maliyeti varsayımımız olan yüzde otuz beş ışığında, e, artık bir miktar yüksek seviyeler olduğunu biz düşünüyoruz. Yani tabii ki burada bir faiz indirim döngüsü de devam edecek. Eylül ayında da bir faiz indirimi olacak ve önümüzdeki süreçte de eğer enflasyon verisi iyi gelmeye devam ederse faiz indirimine devam edecek ve belki piyasa bir noktada iki bin yirmi altıyı da fiyatlamaya başlayacak. Fakat hani biz biraz daha henüz erken olabileceğini düşünüyoruz bu iki bin yirmi altı fiyatlamasının. O nedenle de bir miktar daha son iki üç haftadır bankalar için biraz daha ihtiyatlıyız açıkçası. De belirttiğim sebeplerden dolayı o şekilde banka tarafını özetleyebilirim aslında.
Burada hisse bazlı baktığımız zaman, e, Oğuzhan, halen hani bu söylemiş olduğun çarpanlar nezdinde baktığımızda geride kalan, fiyatlamada halen yeri olduğunu düşündüğümüz ayrışma potansiyeli olanlara değinmek ister misin?
Açıkçası T S K B için halen çarpan bazında cazip olduğunu düşünüyoruz. iki bin yirmi beş tahminimize göre birden işlem görüyor ki araştırma kapsamımızdaki bankalar arasındaki en yüksek öz kaynak karlılığına da sahip. Yılın ilk altı ayını yüzde otuz iki civarında bir öz kaynak karlılığıyla tamamladı ki yılın tamamında beklentimiz de yine bu seviyede. Bu hani araştırma kapsamımızdaki bankalar arasındaki en yüksek seviye. iki bin yirmi altıda da yine yüzde otuz civarında bir yüzde otuza yakın bir öz kaynak karlılığı bekliyoruz. O yüzden hala orada on dokuz T L hedef fiyatımız ve alt tavsiyemiz devam ediyor. Model portföyümüzde de tutmaya devam ediyoruz. Ya T S K B'nin biraz daha hani olumlu ayrışabileceğini halen düşünüyoruz. Onun dışında İş Bankası da daha iskontolu bir çarpanla işlem görüyor diğer bankalara göre. Orada iki bin yirmi beş tahminimize göre sıfır nokta dokuz, yani birin altında bir piyasa değeri defter değeriyle işlem görüyor. Orada da yine hani temel anlamda açıkçası halen olumluyuz ve alt tavsiyemizi de devam ettirdik zaten ikinci çeyrek karı sonrası. Kamu bankaları arasında kesinlikle Vakıfbank'ı tercih ediyoruz. Orada da hedef fiyatımızı bir miktar yukarı yönlü revize ettik ve alt tavsiyemizi koruduk. O şekilde hani özetleyebilirim bankalar arasındaki ayrışmayı da.
Evet.
Ama yani bankaların üçüncü çeyrek karlarında tabii ki bir toparlanma göreceğiz son faiz indirimi sayesinde. Marjlarda bir genişleme olacak. Bir miktar kredi hacminde de artış olmasını yavaş da olsa bekliyoruz. Hani önümüzdeki ayların en önemli konusu şu olacak. Bu makro ihtiyati tedbirlerdeki gevşeme. Yani bu özellikle kredi büyümesindeki tavan uygulamalarının ne kadar gevşeyeceği, hani hangi dönemde gevşeyeceği, yani KOBİ'lerle ilgili bir adım atılmasını bekliyoruz. Diğer segmentlerde önemli bir adım beklemiyoruz. Çünkü Merkez Bankası dengeli olmak istiyor. Yani faiz indirimi yaparken bir yandan da çok fazla kredi piyasasını da açmak istemiyor. Ama KOBİ tarafına özel bazı belki ek adımlar, ek bankacılık sektörünü de hani reel sektörde destekleyici adımlar görebiliriz. Hani bu belki banka hisseleri için hani olumlu bir katalist olabilir önümüzdeki dönemde.
Evet. Aslında hani mali endeks diye girdik. Onun altında alt bileşenlerine baktığımızda işte bankaları hariç tuttuğumuzda finansal kiralama ve factoring'de aslında Alternatif finansman yöntemleri olarak bu anlattığın çerçevede en öne çıkması beklenecek sektörlerden olurdu ki fiyatlamada, e, gördüğümüz kadarıyla o şekilde gerçekleşti. Yani en azından yılbaşından bugüne baktığımızda veya Haziran'dan baktığımızda en güçlü performans gösteren sektör. Aslında bu da senin söylediğin o, e, sıkılaşma adımları ve faizin seyrine ilişkin adımlarla doğrudan orantılı bir, e, görünüm olduğunu gösteriyor bize. Bunun haricinde eklemek isteyeceğin hani hem o sektörler hakkında veya bankacılık hakkında ileriye dönük baktığımızda ilave bir husus var mıdır Oğuzhan?
Belirttiğin gibi alternatif finansman tarafını yılbaşında beğeniyorduk. Hani o tarafta güçlü hisse performansları da gördük. Hani gelen karlar da genel olarak hani bazen oynaklık olsa da çeyrekler bazında hani genel olarak güçlü geldi. E, o tarafta bir miktar daha alınan kredilerle ilgili önlemlerin ne kadar gevşetileceği biraz kritik olacaktır. Tabii ki bazı bu alternatif finansman şirketlerinin karları sürdürülebilir olmayacak. Yani bir miktar artık kredi uygulamaları gevşetildikçe artık reel sektörde hani bu alternatif finansman şirketleri yerine daha hani bankalara biraz daha yönelecektir. Bunu hani oradaki haber akışlarını takip edeceğiz. Yani bu hani tabii ki factoring ve leasing şirketlerinin karlılıkları da bu kadar hani sürdürülebilir seviyelerde değil. Yani çok hani yükseldi onların karları da. Hani onu da dikkate almak lazım önümüzdeki dönemde. Hani hisselerde güçlü performans gösterdiği için o tarafa dikkat etmek lazım diye ben düşünüyorum. İlave olarak bahsedebileceğim, yani sigorta emeklilik tarafında güçlü sonuçlar gördük ikinci çeyrekte. Çeyreklik bazda kar artışları gördük. Aksigorta, Türkiye Sigorta, Anadolu Hayat ve AGESA özelinde. Burada üçüncü çeyrekte bir miktar yatırım gelirlerinde bir yavaşlama göreceğiz faizler indirimi nedeniyle, kanal kaynaklı ama özellikle AGESA için, Türkiye Sigorta için, Aksigorta için olumluyuz. Hani burada teknik karlılıklar da yavaş da olsa toparlıyor. O yüzden sigorta tarafında bu şekilde hızlıca bir özetleyeyim.
O zaman bütün izleyicilerimize sağlıklı, mutlu günler dileyerek programımızı sonlandıralım.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim ben de.